Herkese hayırlı günler. Tekrardan evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Evet arkadaşlar, Rümeysa'dan geldim. Gördüğünüz gibi şöyle mutfağımı derledim, topladım. Ee, yumurta kokusunu bol çamaşır suyuyla bastırdım sevgili takipçilerim. Şimdi şöyle mutfak dolabımı şöyle bir geçeceğim son kez. Nasıl çıkacağım şimdi bakın. Bismillah. Nazar değmeyin sevgili takipçilerim. Şöyle son kez bir daha sileceğim. Çünkü e, kağıt izi var ya arkadaşlar. O kağıt izi bir türlü çıkaramadım. E, normalde sıcak suyla çıkardım ama e, gene de böyle iz yapmış. Şöyle. Bir sıcak arkadaşlar, bir sıcak. Anlatamam dışarıyı size. Tarif bile edemem. Yemin olsun dışarıya çıkan beyin kanaması geçirir. Bugün otuz dört derece. Yarın e, otuz altı kırk dörde kadar çıkacakmış arkadaşlar bu yedinci ayda. Allah e, Adana'da, İzmir'de, Antalya'da, e, sıcak yerlerde yaşayanlara gerçekten Allah sabır versin. Hiç e, sıcak çekilmiyor. Soğuk hava bundan daha güzel oluyor. Vallahi aç yok doğalgaz, evimiz sıcacık oluyor. Yani şöyle. Patates haşlayacağım bugün arkadaşlar. Patatesimi de yıkadım. Şöyle tencereme koydum yumurtayla birlikte. Bugün akşama patates salatası kavun yapacağım. Zaten sıcakta gözlemeyi bile yiyemedik arkadaşlar. Gözleme bile sıcakta. Bir de Rümeysa'nın evi benimkinden biraz daha serin. Ama yok anam, nemi var. Nemi insanı öldürüyor. Başka bir şey değil ki Çorlu'daki. Ama insanın elini, yüzünü pamuk gibi yapıyor, yumuşacık yapıyor bu nem. Ne gece uyutuyor, ne gündüz durutuyor. Rabbim bir an evvel şöyle birazcık serinlik nasip etsin bizlere. Çalışanlar çünkü zor. Hı? Şöyle. Dolaplarımın işlerini iyileştirdim sevgili takipçilerim. Şöyle. Dolap düzenimi de sizlere göstereyim de. Demeyin Fatma Hanım, dolap düzeninizi de hiç paylaşmadınız diye. Ee, kirlisin, pasaklısın diye takipçilerim var ya.
Heh, şöyle. Evet. Eşim diyor ki sen diyor mutfak dolabını diyor silme diye ben beyaz yaptırdım hatun diyor. Sen de diyor her gün diyor aynı toz alır gibi diyor mutfak dolabı siliyorsun diyor bana. Ben de ne yapayım, seviyorum. İnsan hani böyle yeni eşyası olunca sevinir ya. Ben de işte öyle. Sizler de benim gibi değil misiniz peki? Sizler de aynısınız. Ama çok felaket bir sıcak. Poyraz'la oynadım arkadaşlar. Saat ikiye kadar. ikiden sonra evime geldim. Ürmüş'ün de komşusu geldi. Onlar iki arkadaş kahve içeceklerdi. Ben de dedim kızım evlerimi temizleyeyim gideyim. Gerçi her gün temizliyorum arkadaşlar da. E, camlar açık olunca sabaha kadar toz oluyor. O tozu ben sevmediğim için her gün süpürge açıyorum. Bak buralarda kağıt izi şimdi silerken gözükmüyor ama kuruyunca gözüküyor arkadaşlar. Şöyle içeyim. Ne sıcak var, ne sıcak var. Yakıcı bir sıcak.
Ben mutfak dolabımı mat yaptırdım arkadaşlar. Parlak beyaz yaptırmadım. E, mat olmasını ben istedim. Öbürü parlak olduğu için bunun da mat olmasını istedim. E, çünkü parlak ister istemez çok e, böyle elin ıslak falan değdiğinde hemen çabucak belli eden bir şey oluyor. Dedim bunda ben mat istiyorum. Çünkü benim yatak odamda mat ya arkadaşlar. Şey parlak ya. O yüzden hani parlağını istemedim. Şu bezler de bir iyi oluyor ki. Ondan sonra süpürürüm. Bir de silerim. Ter yapışıyor insana. Siyah cam arkadaşlar çok da kullanışlı olmuyormuş. E, elinizin hemen lekesi belli oluyor deyince. Hani görüntü için güzel olabilir ama görüntü bence çok da şey yapmıyor. Buralarda bir şey yok zaten. Her tarafın bembeyaz olması da daha bir güzel oluyor böyle. Mutfakta da. Hı.
Anne sen duşa gireceksin değil mi?
Ne anneciğim?
Duşa gireceksin değil mi?
Evet şey yapacağım. Sen e, bilgisayar masanı da siler, silersen ondan sonracığıma ben süpürgeyi açarım. Çünkü e, üstünde falan bir şeyler varsa dökülsün yere. Ay.
Hı. Evet. Çok sıcak.
Neyle sileyim bilgisayarı?
Hı?
Bilgisayarı neyle sileyim?
Bu bezi vereyim, dur yıkayayım da. Benim işim az kaldı. Dolabım kaldı.
Evet arkadaşlar, buradan bu çamaşır makinem de kalkacak. dokuzuncu ay gibi banyoya dolap yaptırdığımda bu banyoya gidecek arkadaşlar. E, makineye özel dolap yapılacak. Buraya da ben e, üç çekmece yaptıracağım. Baharatlık yaptıracağım arkadaşlar. E, buraya airfryer'ımı, hamur yoğurma makinemi, kahve makinelerimi onları koyacağım. En altına da arkadaşlar böyle ufak bir kiler gibi şey yaptıracağım ama e şimdi banyomuzu yapacak olan abi çok doluymuş. Çok e, yoğun işleri varmış. O yüzden banyomuz dokuzuncu aya kaldı. Banyoda da değişiklikler olacak arkadaşlar. Dolabı değişecek, duşakabin değişecek, klozet değişecek derken banyoda da yeni bir değişikliğe gidecek inşallah. Şimdi Ecrin neyse ama
Ver.
ben de süpüreyim bir. Ah. Çok sıcak. Aşırı. Bir de şu çöpümü de yıkayayım da arkadaşlar. Eşimi de çöp atmış. Çöpümü yıkayayım. Balkonumda perdeler çekili ama yine de çöp de kokmasın yani, gerek yok. Gerçi ben çöpümü hep yıkıyorum da. Şimdi ben burayı bir çekeyim. Şimdi şöyle artık süpürge işini yapacağım arkadaşlar. Biz Ecrin'le her gün temizlik yapıyoruz evimizde, her gün. Çünkü evimizi seviyoruz. Evimizde vakit geçirmeyi seviyoruz. Ecrin pratik süpürgemi takmış ama e, ben bunu onunla süpürüp bunu yıkamam lazım arkadaşlar. E, yıkayayım, hava güzelken de kurusun.
İlaç kullanıyorum ya arkadaşlar. O da midemi bulandırıyor benim sıcakta. Çok şey böyle antibiyotik, iki tane antibiyotik verdi ya doktor. O da ağır geliyor.
Şimdi bir de burayı sileyim ben. Ondan sonra halısını sileyim. Şöyle silelim. Sevgili takipçilerim. Yumurta kokuyor. Yumurtanın kokusu için ben buraya bir şöyle bir çamaşır suyu dökeyim. Ben diyorum sıcakta yumurta pişmiyor vallahi. Ya da ben yumurtayı sevmiyorum. E, yerken sorun değil. E, yedikten sonrasında mutfaktan çıkmıyor kokusu. Yumurtanın yumurta kokuyor. Ben de böyle yapıyorum. Çamaşır suyu döküyorum ki kokusu çıksın. Normalde aslında hastayken yasak bunlar bana arkadaşlar. Neydi? <clears throat> Kronik bronşit dedi ya doktor şimdi. Havalardan dolayı e, astım gibi olduğum için e, normalde deterjanlar, parfümler, e, tütün, sigara kokusu hepsi şey e, yasak şu anda. Çünkü e, tetikliyormuş. Zaten kendim hani sigara kullanan birisi değilim. Ama e, eşim kullanıyor. Şöyle içeyim. Temizliği çok seviyorum arkadaşlar.
Beyaz pembe arkadaşlar. Size yakıştırdınız mı mutfağıma bu rengi? Ben çok yakıştırdım. Evet sevgili takipçilerim. Mutfağımın işi bitti. Sizce nasıl oldu? Şöyle. Temizlik konusunda beni beğenmeyen üç dört tane takipçim var. Hadi gelin size dolaplarımın düzenine de bakalım. Şimdi her şeye bahaneniz var ya. Gördüğünüz gibi düzenim bu şekilde. Beğenmeyebilirsiniz. Burası böyle bardak düzenim. Tabii ki herkes beğenmek zorunda değil. Burası da böyle. Gördüğünüz gibi tabaklarım. Bir sıcak ki. Şurası da böyle. Günlük kullanımı. Şöyle. Orası da misafirlikler. Şöyle. Burada da günlük kupalar. Kahve e, içiliyor ya arkadaşlar. Bunlar günlük. Oradakiler misafirlik. Burası da böyle düzenim. Çok sıcak ama anlatamam. Şöyle. Bu şekilde. Çekmecelerim de böyle arkadaşlar. Bu çaycımın tabii ki. Böyle dizdim. Burada böyle. Bütün e, kaşıklıklar, büyükler. Burada böyle ıvırım zıvırım saklama kaplarım var. Daha burası da böyle arıtıcı, arıtma şeyi. Burası da böyle. Size göre dağınık olabilir ama bana göre düzenim. Seviyorum ben mutfağımı arkadaşlar. Burası da böyle ıvır zıvır ne varsa işte. Burada da Fatma'nın ilaçları var. Hasta olunca ben. Burada da gördüğünüz gibi mutfak elektronik eşyalarım var. Evet sevgili takipçilerim. Benden böyle olsun. Halım da böyle.
Tam mutfağa uygun. Ne isterseniz hepsi var burada. Evet arkadaşlar, derin dondurucumu mutfağıma getirdim. Kurutma makinemi yatak odama aldım arkadaşlar. Yatak odasına dolap yaptırdım. Onu da sizlerle bir dahaki videolarda paylaşacağım. Yatak odasına yerleştirdiğimde benden bugünlük de böyle olsun sevgili takipçilerim. İzlediğiniz için herkese kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalında kalmayı, destek olmayı, güzel yorumlarınızı da eksik etmeyin. Kötü niyetli, e, kötü, kalbi kötü olan takipçilerimi de Allah'a havale ediyorum, Rabbime. O en güzelini layık kılsın onlara. Ben hiçbir şey demiyorum. Beni seven takipçilerim yeter. Görüşmek üzere. Size en güzeline Rabbime emanet ediyorum. Allah'a emanet olun.